Etti iki. Üçüncüsünden Allah korusun.
Sana bir kere daha borçlandık.
Ödeşiriz.
Evin en kısa zamanda yeniden yapılacak. O zamana kadar burada bizimle birlikte kalacaksın.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ya!
Çok özür dilerim.
Ya Tamam iyiyim ya, iyiyim.
Çıkartın üstünüzü.
Tamam yok bir şey. İyiyim ya, iyiyim. Tamam bir şeyim yok.
Beceriksiz şey. Üstünü değiş, üstünü.
İyiyim, iyiyim. Ben dışarı çıkıyorum, tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Biz de hastayı yalnız bırakalım.
İyisin değil mi evlat?
Kemal'in sorgusu bitince daha iyi olacağım.
Tribünlere oynama.
Kemal'in bir suçu yok. Siz de biliyorsunuz.
Ben ciğerlerimdeki dumanı biliyorum. Beni öldürmeye azmettirilmiş o ağzına tükürdüğümün adamını biliyorum.
Baba, Kemal'in zaten şahidi var.
Bozacının şahidi şıracı değil mi?
Ben söylüyorum. O bir şey yapmadı.
Ben de söylüyorum.
Çıkalım mı?
Olur. Önce emniyete sonra da savcılığa uğrayacağız.
Çok iş var, çok.
Sen nereye?
Buralardayım.
Beni bugün yalnız bırakmayacaksın yani.
Pazar günleri çalışmıyorum.
Sevindim.
Bu reçeteyi hazırlatmamız lazım. Doktor solüsyon yazdı.
Tamam. Hemen yollarım birini.
Ha bir de Teteciğim, odanın sıcaklığını doktorun söylediği gibi ayarladım. Sakın ellemeyin, serin kalması gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Cahide nerede?
Görmedim.
Banyoya mı gitti gene bu?
Hadi hadi çıkalım, geç kalıyoruz hadi.
Sağ ol Teteciğim.
Bu resim değil ki babacığım.
İmza. Ailemizin imzası.
Peki senin ailene ne oldu? Dedemle babaanneme.
Buramda, buramda.
Ailemizin imzası. Efendim?
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa yatağın yanındaki telefonu kullanabilirsin diyecektim.
Teşekkürler.
Nereye?
Dolaşacağım biraz.
Babamı duydun, yalnız çıkma istersen.
Canım çiftlikten çıkmayacağım ki. Buralardayım. Görüşürüz.
Sen biberle domatesleri getirene kadar ben tatlıya giriştim.
Bütün bu hazırlıklar benim için mi? Ay çok etkilendim.
Cahide'nin canı çekmiş, kalbura bastı yapıyorum. Ama istersen sen de yiyebilirsin.
Kalbura bastayım da.
Ne işin var senin burada? Neden yatakta değilsin?
Canım sıkıldı.
Ne istiyorsan söyle ben yapayım.
Hı, kahve.
Tamam ben getireyim, sen çık.
Kemal'den değil mi? Her şeyi unutuyor bu kız. Cesur Bey, niye ayaklandınız?
Canım kalbura bastı çekti. Çok temiz kalpli bir insanmışım.
Sühan'ın da 40 yılda bir mutfağa gireceği varmış. Şanslısınız da.
Teteciğim sen şerbeti artık bir ateşe koy da kaynayıp soğusun. Sen de ayak altında dolaşma.
Tamam, kahvemi alayım gidiyorum.
Ben getirirdim.
Reyhan teyze.
Hah.
İlaçları getirdim.
Hah, sağ ol. İlaçlarınız da geldi.
Ah.
Ben yardımcı olayım.
Ya çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hiç gerek yok. Sühan'ın işi bitene kadar beklerim.
Şirin'in dediği kadar var ama ha. Bana bak, bu adamda başka bir şey var.
Bir şey var doğru. Ama tuhaf bir şey. Ne olduğundan tam ben de emin değilim.
Bir süre burnumuzun dibinde. İyice tanırız.